Görevimizi sonuna kadar yerine getireceğiz.
Destekle bu güzel iki insanı göreve getirmeye var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Kolay gelsin. Size güveniyorum. Size inanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum.
Alanımızın dış kısmındaki vatandaşlarımızı heyecanımızın yeni belediye başkanı Cemil Tugay.
Uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi?
Coşkuyla alkışlıyoruz.
Çalışmaya aşığız.
Coşkuyla alkışlıyoruz.
Durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi?
Saygıdeğer Ödemişliler, çok değerli hemşerilerim, bu yağmurlu havada Sayın Genel Başkanımızla birlikte, milletvekillerimizle birlikte sizlerle buluşma isteğimizle burada olduğunuz için, bizimle olduğunuz için, geleceğe dair umudumuzu paylaştığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. Değerli hemşehrilerim, bizler Ödemiş'e, Küçük Menderes'e, İzmir'in dört bir köşesine, Ege'ye duyduğumuz sevgi ve saygıyla buradayız. Sizlerin ailesinin bir parçası gibi görüyoruz kendimizi. Bundan sonraki dönemde bizim için seçimi kazanmak değil, bizden önce hizmet eden değerli başkanlarımızın hizmetlerini tamamlayacak, onları çok daha ileriye götürecek, aldığımız o bayrağı en yükseğe taşıyacak, İzmir'in, Ödemiş'in onurunu yüceltecek, o hizmeti en iyi şekilde yerine getirecek kardeşleriniz olarak, evlatlarınız olarak huzurunuzdayız. Söylenecek çok şey var ama şunları bilmenizi isterim. Ben belediye başkanı olduktan sonra Küçük Menderes'e en kısa zamanda asfalt şantiyesini kuracağım. O beklediğiniz yol hizmetini en kısa zamanda yerine getireceğim. Su fiyatları ile ilgili sözüm söz. İlk gün indirim yapmaya başlayacağız. İki sene içerisinde büyük şehirler arasında en uygun su fiyatı veren belediye olacak İzmir Büyükşehir Belediyesi. Bu konuda da lütfen endişeniz olmasın. Ama Ödemiş'in ve Küçük Menderes'in ihtiyacı olan hizmet neyse biz orada olacağız. Gecemizde, gündüzümüzde, iyi gününüzde, kötü gününüzde her zaman yanınızda olacağız. Ödemiş'i söz veriyorum size yatırıma boğacağız. Her ne ihtiyacı varsa derhal yerine getireceğiz. Bu gördüğünüz insanlar benim kardeşim. Bu gördüğünüz insanlarla beraber biz yürek yüreğe bu bölgeye her köşesine hizmet götüreceğiz. Sözümüz söz. Biz size hizmet etmek için buradayız. Bu görevimizi sonuna kadar yerine getireceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinde, kahramanların toprağında bir Nisan'dan itibaren yeni bir hikaye yazmak üzere yoldaşımız olmaya var mısınız? Var mısınız? Çok teşekkür ediyorum sizlere. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.